Ee, bugün dokuzuncu sınıfların birinci dönem birinci sınav yazılısını cevaplandıracağız. İlk sorumuzdan hemen başlayalım. İlk sorumuzda t f f nokta org nokta t r diye bir internet adresi verilmiş ve bu adresin içerisindeki başlangıçtaki T F F kısmı neyi ifade eder diye bize soruyor. Zaten bu videolarımızda biz bahsetmiştik. üç kısma ayırdık bunu. Birinci kısmımız, e, kurum, kuruluş, şirket yani alan adı olarak geçiyordu. Nokta org olan kısım yani ikinci kısım ise ya alan adı uzantısı diyebiliriz veya kategori uzantısı da diyebilirdik buraya. Son olarak, e, nokta T R olan kısım ise ülke kodumuzu ifade ediyordu. Burada da bize T F F'yi sormuş. T F F, e, C seçeneğindeki kurum, kuruluş, şirket diyebiliriz arkadaşlar. İkinci sorumuza bakacak olursak parola ile ilgili hangisi yanlıştır diyor. Birinci kısımda parola büyük küçük harf ile noktalama işaretleri ve özel karakterler içermelidir diyor. Bu doğrudur arkadaşlar. Hatta parolamızı güçlendirmek için bunları aynı anda kullanmayı da tavsiye ediliyor. Parola aksi belirtilmedikçe en az sekiz karakterden oluşmalı diyor. Bu da doğrudur. Parola başkaları tarafından tahmin edilebilecek ardışık sayılar ya da harfler içermemelidir diyor. Doğrudur arkadaşlar bunlar da. Basılı ve elektronik olarak hiçbir ortamda saklanmamamız gerektiğini söylüyor. Ola ki, e, bir yerde düşürürüz veya başkasının eline telefonumuz geçerse parolamız başkasının eline geçmesin diyor. Başta e-posta adresinin parolası olmak üzere farklı bilişim sistemleri ve hizmetleri için aynı parolanın kullanılması gerekir diyor. Öyle bir gereklilik yok. Hatta aksine kullanılmaması gerektiğini bize söylemişti. Değişkenlere isim verme ve kullanma ile ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diyor. Değişken isim verme ile ilgili altı tane kuralımız vardı. Bu kuralımızdan bahsediyor burada. Bu kuralımızda değişkene içerdiği değer ile tutarlı isimler veriniz diyor. Bu birinci kuralımızdı zaten. Doğrudur. Programlama komutlarını sadece değişkenin sonunda kullanınız diyor. Hayır, öyle bir şey yoktu arkadaşlar. Programlama komutlarını biz değişken olarak kullanamıyoruz. Değişken ismi olarak kullanamıyorduk. Çünkü bunların kendine özgü bir yapıları var komutların ve biz bunu değişken olarak kullanmaya çalıştığımızda o yapıya aykırı olduğu için program söz dizimsel hata verecektir. C seçeneğine bakacağım, bakalım yine de. Değişkenlere isim verirken sayı ile başlamayınız diyor. Doğrudur. Matematiksel semboller kullanmamaya dikkat ediniz. Doğrudur. Değişkenlere isim verirken boşluk kullanmayınız diyor. Bu da yine doğrudur. Boşluk karakteri, değişken içerisinde sayıları başta kullanmak veya matematiksel semboller kullanmak, bunların hepsi söz dizimsel hataya neden olacaktır arkadaşlar. Dörde bakalım. Dördüncü sorumuzda da doğru yanlış olarak yapacağız. Üçgen açılarında kullanılan birimler karakter dizisidir diyor.
Yanlıştır arkadaşlar bu. Üçgen birimleri yani e, açı değerlerimiz, üçgen içerisindeki açılarımız veya üçgenin kenar uzunlukları, bunlar matematiksel işlemlerde kullanılabildiği için, hesaplamalarda kullanılabildiği için biz bunlara sayısal veri diyecektik arkadaşlar. İkinci kısımda yazılı yazılı bir ifadesi karakter verisidir diyor. Yanlış arkadaşlar, bu bir karakter dizisidir. Çünkü karakter verisi diyebilmemiz için tırnak içerisinde ve tek bir tane değer olması gerekiyordu. Birden fazla tırnak içinde olursa biz buna karakter dizisi diyorduk. Okul numaraları mantıksal veridir diyor. Bu da yine yanlış. Çünkü mantıksal veri diyebilmemiz için bu veri setinde iki tane, sadece iki tane kelime olması gerekiyor. Doğru, yanlış, evet, hayır, true, false'da olduğu gibi. Okul numaraları e, tek haneli olursa karakter verisi, birden fazla hane olursa da karakter dizisi diyecektik. Hesaplamalarda kullanılmasa da her sayısal değer sayısal veri olarak ifade edilebilir diyor. Bu zaten bir önceki maddemizden de anlayabileceğimiz üzere yanlış bir maddemizdir. Çünkü okul numaraları sayısal bir değerlerdir. Biz bu sayısal değerlere karakter veya karakter dizisi diyorsak eğer, hesaplamalarda kullanılamayan değerlerdir. Hesaplamalarda kullanılamayan değerleri biz sayısal veri diyemiyoruz. Dolayısıyla sayısal değerlerin hepsi sayısal veri olamıyor maalesef. Mantıksal verilerde iki terim kullanılır diyor. Bu doğrudur. True, false, evet, hayır gibi cinsiyetlerimiz, medeni halimiz vesaire bunlar iki, iki terimden oluştuğu için biz bunlara mantıksal veri diyoruz. Buna da doğru dedik. Şehir plaka numaraları sayısal veri değildir diyor. Doğrudur. Çünkü şehir plaka numaralarından hesaplama işlemlerinde biz kullanamıyoruz arkadaşlar. Onun için biz buraya doğru diyeceğiz. Çünkü burada da hesaplanamadığını söylemiş. Bize sayısal veri olmadığını söylemiş. Tek hane olursa karakter verisi, birden fazla hane olursa karakter dizisi olacak. A ifadesi tırnak içerisinde A ifadesini yazmış. A ifadesi karakter verisidir diyor. Doğrudur. Tırnak içerisinde ve tek haneden oluşuyorsa biz buna karakter verisi diyorduk. Futbolcu numaraları sayısal veridir diyor. Hayır. Onlardan, futbolcu numaralarından, yani sırt numaralarından matematiksel işlemlerde, hesaplamalarda kullanamadığımız için biz bunlara sayısal veri diyemiyoruz arkadaşlar. Burada da dört artı on iki diye bir ifadesi var ama bu tırnak içerisinde olduğu için tırnak içerisinde olan ifadeleri biz karakter veya karakter dizisi diyorduk. İçerisindeki değerlere göre değişiyordu bu. Burada tırnak içerisinde birden fazla olduğu için biz buna karakter dizisi diyeceğiz. Sayısal veri diyemeyeceğiz.
Son maddemizde de karakter veriyle toplama yapıldığında sonuç sayısal veri olur diyor. Bu da yine yanlıştır arkadaşlar. Çünkü iki tane karakter veriyi veya karakter dizisini sadece toplama yapabiliyorduk istisna olarak. Toplama e, işlemine tabi tutabiliyorduk ama bu da normal bildiğimiz matematiksel toplama işlemi olmuyordu. Sadece yan yana getirebiliyor. İki karakteri veya karakter dizisini toplama yapmaya çalıştığımızda sadece yan yana getirebiliyor. Dolayısıyla iki karakter yan yana geldiğinde karakter dizisi olacaktır bu. Sıradaki hata türlerimizle ilgili sorun, doğru yanlışımız var. Anlam bilimsel hatanın hata kodu syntax error demiş. Arkadaşlar syntax error hatası sözdizimsel hatanın hata kodudur. Ayrıca anlam bilimsel hatanın da bir hata kodu olmayacaktı. Çünkü programımız hata vermeden çalışacaktı programımız. Anlam bilimsel hatada, fakat bizim istediğimiz sonucu üretmeyecekti sadece. Ama bir hata kodu vermeyecektir. Söz dizimsel hatalar programlamanın yapısında bir hata yaptığımızda karşımıza çıkar diyor. Bu doğrudur arkadaşlar. Söz dizimsel hatalar programlamanın yapısıyla alakalı, kurallarla alakalı bir hata yaptığımızda karşımıza çıkar. Çalışma zamanı ile ilgili şıkkımıza bakalım. Çalışma zamanı hataları programımızın içerisinde hesaplanması mümkün olmayan işlem varsa biz bunu sıfıra bölünme ile örnek vermiştik veya kök e, eksi bir değerin kökünü almaya çalışmayı da e, bu örneğimizin içerisinde sayabiliriz. Ve bunun e, çalışma zamanı hatasına ekstra bir de hiç gerçekleşmeyecek koşullarımız da vardı. Programımızın içerisinde hiç gerçekleşmeyecek koşullarımız varsa yine biz buna çalışma zamanı hatası diyeceğiz programımızda. Dolayısıyla burası doğru oluyor. Anlam bilimsel hata programımızda mantıksal bir hata yaptığımızda karşımıza çıkar diyor. Bu da yine aynı şekilde doğrudur. Sıradaki anlam bilimsel hatanın hata kodu çalıştıktan sonra ortaya çıkar diyor. Bu yanlıştır arkadaşlar. Çünkü anlam bilimsel hatada bir hata kodu çıkmayacaktı. Anlam bilimsel hatanın özelliğinde hata kodu vermesi yoktur arkadaşlar. Program hata vermeden çalışır. Fakat e, bizim istediğimiz sonucu üretmez. Biz diyelim on beş diye bir sonuç bekliyoruz programımızdan ama programımız on beş yerine farklı değerler veriyor. Bizim programımızda anlam bilimsel hata var diyeceğiz böylelikle. Altıncı sorumuzda ham verilere, işlenmemiş verilere girdi denir arkadaşlar. Ham veriler, işlenmemiş verilere biz girdi diyorduk. Daha sonra bu veriler işlendikten sonra kullanıcıya dönmesine ise çıktı demiştik. Bu e, üçüncü slaytımızın içerisinde yer almaktaydı zaten veri türleri konusunda. Veri türlerinin içerisinde bundan bahsetmiştik.
yedi. Siber zorbalığa maruz kalan kişinin yapması gerekenlerle ilgili. Burada e, boş bırakırsanız da yanlışı kabul ediyordum. Hani yanlış olduğuna dair işaretlememişseniz de kabul ettik. Çarpı atmışsanız da kabul ettik. Doğru yanlış olarak yazmış olsanız da kabul ediyoruz arkadaşlar. Onun için bakalım. Siber zorbaya siber zorbalık yaparak cevap vermek, bu doğru bir davranış değildir. Yapılması gerekenler arasında değildir arkadaşlar. Yanlış diyoruz. Siber zorbalığa maruz kalan kişilere ne yapmaları gerektiğini söylememek diyor. Buradaki köke dikkat etmemiz gerekiyor. Söylememek ifadesi bu maddeyi yanlış kılmaktadır arkadaşlar. Söylememiz gerekiyor. Fikir vermemiz gerekiyor. Akıl vermemiz gerekiyor. Çünkü kendi başlarına yapmasını istemiyoruz arkadaşlar. Zorbalığa maruz kalan kişi güvendiği bir yakınına haber vererek çözüm aramalı. Tek başına kendisi çözümünü aramamalıdır arkadaşlar. Bunları tavsiye etmemiştik. Bu da doğru. Bildir şikayet et bağlantısını kullanarak şikayet etmeyi de önermiştik. Yine doğru bir madde. Çok fazla üzerinde durulacağını düşünmüyorum. Zorbalık yapan hesabı engellemek de yine tavsiye edilenler arasındaydı. Bu sorumuz da bu kadardı. Şimdi web uzantılarıyla ilgili bir tane daha sorumuz vardı. meb nokta gov nokta tr diye bir e, web sitesi verilmiş. Bu sitenin içerisindeki nokta gov kısmını sormuşuz bu sefer. Nokta gov ise devletin bir kurumuna ait olduğunu söylemiştik. Nokta gov ifadesi devletin bir kurumuna ait olduğunda kullandığımız alan adı uzantısıydı. Onun için cevabımız Denizli oluyor. Vakıf dernekler nokta org alan adı uzantısıydı. Üniversiteler nokta edu alan adı uzantısıydı. Ticari amaçlı kurulmuş şirketler nokta com'du alan adı uzantıları. Ağ üzerinden iş yapan ticari şirketler ise nokta net alan adı uzantısına sahipti arkadaşlar. Şimdi değişken isimlendirme ile ilgili örneklerimiz var burada da. Bunlar da yine doğru, değişken doğru tanımlanmış mı tanımlanmamış mı bunun e, denetlemesini yapıyoruz arkadaşlar. Yazılı bir eşittir seksen beş dediğimizde eşitliğin sol tarafı değişkenimizin ismiydi. Unutmuyoruz. Bizim kurallarımızın hepsi burası için geçerli. Yazılı bir dediğimizde burada herhangi bir hata yoktur arkadaşlar. Onun için buraya doğru diyoruz. Ama aşağıya geldiğimizde while diye bir değişken tanımlanmaya çalışmış. While değişken ismi olamıyordu arkadaşlar. Çünkü while bir komuttu. Programlama komutlarını biz değişken ismi olarak kullanamıyorduk. Bu bir kuraldı. Bu kurala uymadığımızda söz dizimsel hatayla karşılaşıyorduk. Sınıf eşittir diye bir değişken tanımlamışız burada. Sınıf değişkenini tanımlamışız. Sınıf değişkenimizin içerisinde kullandığımız Türkçe karakterler yani I harfleri bunu yanlış kılmış. Aşağıda ise yazılı boşluk kağıt diye bir değişken tanımlanmaya çalışmış. Değişken ismimizin içerisinde boşluk karakterini de kullanamadığımız için burası da yanlış olmuş.
Burada da bir sınav şeklinde bir değişken tanımlanmış ama değişken ismimizin ilk karakterini sayısal bir değer oluşturamıyordu. Eğer sayısal bir değer kullanacaksak değişkenimizin ilk karakterinde olmayacaktı. iki, üç, dört en sonunda da kullanabiliriz ama birinci karakterimizi yer vermememiz gerekiyordu. Burada yazılı alt tire geçti dediğimizde aşağı alt tire kullanılmış, boşluk kullanılmamış ama burada Türkçe karakter kullanılmış arkadaşlar. Türkçe karakter kullanıldığı için buna da yanlış diyoruz. Aşağıdakine geldiğimizde yazılı haftası şeklinde değişken tanımlanmış ama arada kullanılan boşluk karakteri bizim kuralımıza aykırı olduğu için burada da yine sözdizimsel hatayla karşılaşacaktır eğer böyle bir değişken tanımlarsak. Sıradakine baktığımızda for değişkenimiz, for değişken tanımlanmaya çalışılmış ama for bir komuttur arkadaşlar. Değişken ismini komut olarak kullanamıyoruz. Yani komutları biz değişken isminde kullanamıyoruz. Onun için burası da hatalı oldu. Yeni alt tire not dediğimizde herhangi bir hata yoktur burada. Herhangi bir kuralımıza aykırılık yoktur. Onun için doğru diyoruz. Yeni gün dediğimizde boşluk kullanılmamış ama buradaki Ü harfi gözden kaçıyor genelde. Türkçe karakter olduğu için Ü harfi İngilizce'de bulunmadığı için, Türkçe karakter kullanıldığı için burada hata var diyoruz arkadaşlar. Son sorumuza da bakalım. Güçlü parola hazırlama konusunda aşağıdaki bilgilerden hangisi yanlıştır demiş. Şimdi burada e, deminki sorumuzda da birleştirebiliriz burayı. Parola en az sekiz karakter olmalıdır diyor. Doğrudur. Parola herhangi bir yere yazılmamalıdır diyor. Bu da doğrudur. Parola yazarken büyük küçük harfler, sayılar ve işaretler kullanılmalıdır diyor. Daha güçlü kılabilmem için parolamızı, doğrudur. Parola kimseyle paylaşılmamalıdır diyor. Bu da doğrudur. Parolamızı unutmamak için elektronik ortamda saklayabiliriz diyor. Bu yanlıştır arkadaşlar. Buradaki yanlış olan sorumuz bu olacaktı. Umarım yüksek puanlar gelir arkadaşlar. Diğer sınavlarınızda başarılar diliyorum. İyi günler.